Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 14.4 volt 2.9 amperlik bir batarya grubunu yapıyoruz. Bataryamız Würth marka arkadaşlar, 14.4 volt. Şu an bunların bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi puntayla yapıyoruz bunları. Sizden de varsa yardımcı olabiliriz. Sıfır pil kullanıyoruz arkadaşlar. Çıkma pille falan işimiz olmuyor. Her zaman için sıfır pil iyidir. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Görmüş olduğunuz gibi puntolarını atıyoruz. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Ara bağlantı yapacağız. Dolayısıyla şunun şunlara değmemesi için buradan da hemen şöyle tekrardan kapatıyoruz. Aynı zamanda bunun kendi şeyi vardı aslında, şu vardı. Şunu da tekrardan şuraya şu şekilde koyabiliriz şöyle. Üstünden geçer. Hiçbir problem olmaz. Şimdi bakalım ne kadar keseceğiz nikelimizi. Buradan kesersek yeterli. Anlaşmalı kargomuz var arkadaşlar.
Yerimiz Kırşehir'de. Bu bataryamız 2.9 amper olacak. Görmüş olduğunuz gibi. Bütün yalıtımını, şunu bunu yapıyoruz. Evet. Son iki yeri kaldı. Buralar. Bunları da yaptık mı bataryamız kutuya konmak üzere hazır olacak. Şu şekilde. Bu bataryamız Kırşehir'deki bir esnafımızın bataryası. Bugün aldık. Yarın teslim edeceğiz. Evet. Bataryamız bitti. Görmüş olduğunuz gibi puntularını yaptık. İki bataryamız da hazır. Şu şekilde. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kapağını kapatacağız. Yarın da götürüp teslim edeceğiz inşallah. Evet, kapaklarını da şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bazen tabi oturmada sıkıntı yaşayabiliyor. Kapak şu şekilde olacak. Tekrardan bu şekilde yaptıktan sonra bataryamız tamamdır. Diğer ikinci olan bataryamız budur. Hemen şöyle ikinci bataryamızı da kapatalım şöyle. Evet. Bu şekilde orijinal arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Würth marka 14.4 volt, müşterimize hayırlı olsun. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.